bir Ağustos'tan itibaren artık o bildiğimiz çiğ köfte olmayacak, katkı maddesi konamayacak. Kriterlere uymayanlara on üç bin lira ceza kesilecek.
Domates, biber salçaları bulgurla buluşuyor, iyice karışıyor. İçine sırasıyla soğan, limon, ceviz, sarımsak, zeytinyağı, mısır özü yağı ekleniyor. Malzemeler iyice yoğruluyor. Ardından karabiber, isot, kimyon, yenibahar, toz şeker, tuz konuluyor ve ortaya çiğ köfte çıkıyor. Çiğ köfte artık geleneksel tadını buldu. bir Ağustos'tan itibaren o tadın dışına çıkanlarsa yandı.
Hiçbir çiğ köfte üreticisi çiğ köftenin içine katkı maddesi koyamayacak. bir Ağustos'tan itibaren e, kamu denetimlerinde e, numune alımında tespit edildiği e, noktada üreticilere e, on üç bin liraya yakın para cezası ve ürün toplama gibi e, idari yaptırımlar olacak.
Karar resmi gazetede yayınlandı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yönetmeliğine göre sitrik asit haricinde çiğ köftenin ömrünü uzatmak için hiçbir katkı maddesi kullanılmayacak. Ketçap da dahil.
Çiğ köftenin içine e, sodyum benzoat, potasyum sorbat e, gibi koruyucu maddelerle birlikte e, monosodyum glutamat gibi e, aroma vericiler içeren bulyonlar koyabiliyorlardı. Artık bunları kullanamayacaklar.
Gıda mühendisi Elif Attepe tebliğin mimarlarından üç yıl boyunca uğraştı. Önce T S E'den tüketime hazır etsiz çiğ köfte kriterini çıkarttı. Çiğ köftenin içindeki malzemelerin miktarları, tuz oranları belirlendi. Şöyle baktığım zaman ne bakayım iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane madde var burada. E bu on sekiz maddeyi üç yılda bulmak bu kadar niye zor oldu ki?
Şöyle e, maddeler zaten vardı, o ham maddeler vardı ama onların oranlarının e, çok iyi e, birbiriyle örtüşmesi gerekiyor. Aksi takdirde en ufak e, bir fazlalık e, başka aromaları ön plana çıkartıyor.
Çiğ köftede kullanılan su seviyesine de sınırlama geldi.
E, maalesef üreticiler içine e, çok yüksek oranda su, patates gibi e, ürünler koyarak çiğ köfteyi olması gerekenden e, fazla arttırabiliyorlardı.
Yani aslında şunu demek istiyor, yani çiğ köfteden malzeme de çalınabiliyordu. Ancak bir Ağustos'tan itibaren artık kimse çiğ köfteden malzeme çalmaya cesaret edemeyecek. Çünkü cezalar yüksek, değil mi?
E, cezalar yüksek.
Elif Attepe T S E'den sonra da Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın kapısını çaldı. Çiğ köftenin kendine ait bir tebliği olması gerektiğini söyledi. Çiğ köftede daha önce kullanılan tüm koruyucu katkı maddelerini yasaklayan tebliğ yayınlandı. bir Ağustos'ta da yürürlüğe girecek.